Merhaba arkadaşlar. Yeni bir T Y T deneme sınavının geometri soru çözümleriyle tekrar karşınızdayız. N F T yayınlarının deneme sınavını çözeceğiz arkadaşlar. İkinci deneme sınavı yine kitapçık türümüz A kitapçığı. Şimdi soru çözümlerine başlayalım. Arkadaşlar ilk sorumuzda bir katlama sorusu var. Deniliyor ki şekil birde verilen A B C eşkenar üçgen biçimindeki kağıt A D boyunca katlandığında B köşesi şekil ikideki gibi B üssü noktasına geliyor. Şekil ikide C A B üssü açısının ölçüsü yirmi dört derece olduğuna göre A D B üssü açısının ölçüsü kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar önce ne yapalım? Şu eşkenar üçgenimizi tamamlamış olalım. Şöyle çizdiğimizi düşünelim arkadaşlar. Bakın şu da bunun doğrultusu olduğunu düşünürsek. Bakın buradaki üçgen ne yapılmış? Buraya katlanmış. Şimdi katlama sorularında açıortay oluştuğunu söylüyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla bakın şurada bir açıortay oluşacaktır. Bu bir eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin açıları altmışar derecedir. Yani şuradaki açının tamamı altmış derecedir arkadaşlar. altmıştan yirmi dördü çıkartsak geriye otuz altı kalmış olur. otuz altı kalırsa da arkadaşlar ikiye böleriz bunları. on sekizer derece olmuş olur. Bu durumda şu açının altmış olduğunu biliyorduk. Eşkenar üçgenin bir açısı. Bu altmış nereye geldi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi buraya gelmiş oldu. O zaman şu üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen olacağından dolayı arkadaşlar altmış ile on sekizin toplamı yetmiş sekiz yapacaktır. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece olduğundan dolayı yüz seksenden yetmiş sekizi çıkartırsak arkadaşlar geriye yüz iki kalacaktır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Evet, bu sorumuzu çözdük. Geçiyoruz otuz ikinci soruya. Burada da şöyle söylüyor. İsmail ve Yakup şekildeki gibi bir caddenin birbirine paralel olan iki kenarı üzerinde doğrusal bir şekilde sabit hızlarla koşmaktadırlar deniliyor. İsmail saniyede üç metre, Yakup ise saniyede yirmi iki metre hızla koşmaktadır deniliyor. Koşuya başlarken İsmail Yakup'tan dokuz metre geridedir diyor. Arkadaşlar şimdi şurada şöyle bir üçgen oluşturacak olursak bakın İsmail dokuz metre geride ise Yakup'tan o zaman şu uzunluğun dokuz olması gerekir. Ve aralarının en kısa uzaklık on beş metre. Aralarının en kısa uzaklık dediğimiz zaman da arkadaşlar şurasının on beş olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. O zaman bakın burada bir dokuz, on iki, on beş üçgeni çıkar. Demek ki bu yolun uzunluğu ne olacakmış? on iki olacakmış. Buna göre başlangıçtan yirmi beş saniye sonra aralarındaki en kısa uzaklık kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar İsmail saniyede üç metre koştuğuna göre yirmi beş saniye sonra üç çarpı yirmi beşten arkadaşlar yetmiş beş metre koşmuş olur. Yakup ise arkadaşlar saniyede iki metre koştuğuna göre iki çarpı yirmi beş dediğimizde de arkadaşlar bunun ne olması gerekir? elli olması gerekir. Demek ki bakın İsmail yetmiş beş metre koşacak arkadaşlar. Yakup ise elli metre koşacak. Bu durumda arkadaşlar aradaki, aralarındaki fark ne olacak? Normalde yirmi beş olacak. Aralarındaki fark yirmi beş olacak. Fakat İsmail Yakup'tan dokuz metre gerideydi. O zaman arkadaşlar İsmail yetmiş beş metre koşarsa, e, Yakup da elli metre koşarsa aralarındaki fark değişecektir arkadaşlar. dokuz metreydi, yirmi beş metre İsmail fazla koştuğundan dolayı arkadaşlar yirmi beş ile dokuzun farkı ne yapacaktır? on altı yapacaktır. Yani bu durumda İsmail ne olmuş olacak arkadaşlar? Yakup'tan on altı metre öne geçecektir arkadaşlar. Dolayısıyla bakın aradaki uzaklıkla yolun uzaklığı on iki olduğu için şurasına on iki dersek Yakup'la İsmail arasındaki mesafe hesaplayacak olursak yine burada bir özel üçgen çıkacaktır. on iki, on altı, yirmi üçgen olduğundan dolayı arkadaşlar aradaki mesafe yirmidir diyeceğiz. Evet, İsmail yetmiş beş metre koşup Yakup elli metre koştuğunda İsmail Yakup'tan yirmi beş metre fazla koşmuş ama dokuz metre geride olduğu için aradaki farkın on altı olduğunu söyledik arkadaşlar. Sonra da burada on iki, on altı, yirmi üçgeni çıkmış oldu. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Burada bir dik üçgen varmış. C köşesiyle B köşesi çakışacak biçimde katlanıp açıldığında E D kat izi oluşmuştur. C E uzunluğu A E'nin üç katıymış. Yani arkadaşlar ben A E'ye üç A dersem E C uzunluğu üç A olacaktır. A E'ye A dersem E C uzunluğu üç A olacaktır. Bu katlandığında arkadaşlar B noktasından geldiğine göre bu uzunlukların ne olması gerekir arkadaşlar? Eşit olması gerekir. O zaman ben B ile E'yi birleştirirsem arkadaşlar burada tabanları eşit olan iki tane üçgen oluşturmuş olurum. Bakın burada da alan üç A olduğuna göre arkadaşlar ben şuradaki alanlara her birisine üç A üç A diyebilirim. Çünkü bunların arkadaşlar tepe noktaları aynıdır. Tabanları da aynı olduğu için alanları da arkadaşlar ne olacaktır? Aynı olacaktır. Bu durumda tepe noktasını arkadaşlar ben B noktası düşünürsem üç A'ya düşen alan bakın toplamda ne olmuş olacak? Şurasının toplamıdır arkadaşlar. altı A'dır. O zaman arkadaşlar ben A'ya düşen alan için arkadaşlar bunun üçte bir olacağı için iki A demeliyim. Bakın tekrar söylüyorum. Tepe noktasını B gibi düşünürsek üç A düşen alan buranın tamamıdır arkadaşlar. altı A olacaktır. O zaman A'ya düşen alanın iki A olması gerekir diyeceğiz. Şimdi bu duruma göre bizden istenilen şey şu. A B D E dörtgeni biçimdeki parça dedi arkadaşlar. Bakın şu kısmın alanı. Yani iki A ile üç A'nın toplamı. A B D E dörtgeni. O zaman bunların toplam alanı ne olmuş olacak arkadaşlar? beş A olmuş olacak. E D C üçgeni dediği kısımda arkadaşlar bakın şurası. Bu da arkadaşlar üç A olmuş olacak. Oranladığımızda arkadaşlar bunların oranının beş bölü üç olduğunu ne yapmış olacağız? Söylemiş olacağız. Evet, geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Şekil birdeki kalas yere dik olan bir desteğe B noktasından bağlıdır. Bu durumda kalasın A ucu yere değdiğinde C ucunun yerden yüksekliği yüz yirmi oluyormuş.
iki tane A B, üç tane B C olduğuna göre bu kalas şekil ikideki gibi C ucu yere değdiğinde A ucunun yerden yüksek kaç olur diye soruldu. Arkadaşlar buradaki oranları yazacak olursak önce bakın A B ben üç K, B C iki K demeliyim. A B'ye üç K, B C arkadaşlar iki K demeliyim. Bu durumda bakın şuradaki desteğin arkadaşlar yüksekliğini bulmam gerekecek. Ne yapacağım? Benzerlik yapacağım. Bakın üç K'nın beş K oranı buraya isterseniz H diyelim. H'ın yirmi oranı diyeceğim. üç K bölü beş K eşittir H bölü yüz yirmidir arkadaşlar. K'lar gidecektir. yüz yirmi beşe bölersek arkadaşlar yirmi dört olacaktır. yirmi dört çarpı üç de kaç yapacaktır? yetmiş iki yapacaktır. Bu durumda arkadaşlar burasının yetmiş iki olduğunu söyleyeceğiz. Yani o zaman buradaki uzaklıkta arkadaşlar yetmiş iki olmalı. Aynı zamanda bakın uzunluklar değişmeyeceği için arkadaşlar şurası iki K, burası da üç K olacaktır. Bu seferki benzer nasıl yapacağız? Bakın şöyle yapacağız. iki K'nın tamamının oranı yetmiş ikinin ikisi oranı diyeceğiz arkadaşlar. O zaman diyorum ki iki K'nın beş K oranı eşittir yetmiş ikinin ikisi oranı diyeceğim. Sadeleştirme yapıyorum arkadaşlar. iki ile yetmiş ikide sadeleştiriyorum. otuz altı oldu. Burada bir kaldı arkadaşlar. İçler dışlar çarpımından beş çarpı otuz altıda ne yapacaktır arkadaşlar? yüz seksen yapacaktır diyeceğiz. Geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi burada da şekil çizilmemiş. otuz beşinci soru arkadaşlar bu, görüyorsunuz şurada. Şekil çizilmemiş. O zaman biz çizeceğiz arkadaşlar bu şekli. Deniliyor ki A B C kağıdının B C kenarı yükseklik A D'dir deniliyor. O zaman arkadaşlar buraya bir tane ben ne yapıyorum? Üçgen çiziyorum. A B C üçgeni diyorum. Bunun arkadaşlar yüksekliği B C kenarı yüksekliğine göre şöyle bir yükseklik çizersek arkadaşlar şurası D olmuş olur. Bu kağıt B köşesinden tutup A D etrafında katlandığında bakın B köşesi C ile çakışmaktadır deniliyor arkadaşlar. B köşesi C ile çakışacaksa o zaman arkadaşlar B D uzunluğu D C uzunluğu eşittir diyebiliriz. Ve bir de denilmiş ki A D uzunluğu B C'den iki fazla. O zaman arkadaşlar ben şuraya X, buraya X dersem A D uzunluğu için o zaman ne demeliyim? iki x artı iki demeliyim. Bir de bunun alanının arkadaşlar altmış olduğu söylenmiş. Öyleyse şöyle yapıyorum. iki x çarpı iki x artı iki bölü iki. Bakın ne yapıyorum? Alan hesaplıyorum. Taban çarpı yükseklik bölü iki diyorum arkadaşlar. Taban iki x. Yüksek iki x artı iki bölü iki arkadaşlar alanı verecek. Şu ikiler sadeleştir. Bu durumda arkadaşlar bakın şuradaki ikileri de parantez alıp sadeleştirmeye çalışacağım. İki parantezini aldım. iki x çarpı x artı bir olmuş oldu arkadaşlar. Burası yine altmış. İkileri sadeleştirdim. otuz oldu. Normalde ikinci dereceden denklem çözebilirsiniz. Fakat x yerine arkadaşlar beş yazarsanız beş çarpı altının otuz olduğunu görüyorsunuz. O yüzden arkadaşlar x'i beş bulmuş oluruz. O halde x beş ise buraya yazalım arkadaşlar şimdi x yerine beş. Burasına da yazarsak bakın on artı ikiden on iki olacaktır. O zaman beş on iki on üç üçgenimi çıkacaktır. Bu da ikizkenar bir üçgen oldu arkadaşlar. Çünkü hem dik hem kenar ortay. O zaman burası da on üç olacaktır. Burası da beştir. Bana bunun çevresini soruyor. O zaman toplayalım arkadaşlar. İki kenar on üç on üç. Bir de arkadaşlar tabanı var on. Topladık. Burası yirmi altı. on daha kaç yapmış oldu? otuz altı yapmış oldu diyoruz arkadaşlar. Geçelim otuz altıncı sorumuza. Evet, burada da arkadaşlar bir çokgen sorusu var. Diyor ki arkadaşlar beş adet düzgün beşgen birer kenar çakışacak biçimde yerleştirilmiş. A ve B köşeleri arasında bir adet mavi çizgi çizilmiştir deniliyor. Bu durumda şurada oluşan X açısının kaç derece olduğu söylenmiş. Arkadaşlar düzgün beşgenin bir açısının yüz sekiz derece olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bilmemize gerekiyor. O zaman arkadaşlar şuraya da yüz sekiz diyoruz. üç yüz altmıştan arkadaşlar yüz sekiz yüz sekiz iki yüz on altı yapar arkadaşlar. iki yüz on altıyı çıkartırsak ne kalacaktır arkadaşlar? yüz kırk dört kalacaktır. Bu durumda şu açının yüz kırk dört olduğunu söylersek arkadaşlar, e, bunun da buraya paralel olduğunu bakın söylüyorduk. Bir düzgün çokgende bir, iki, üç tane yani tek sayıdaki kenarı birleştiren köşegen ortadaki kenara paralel olduğunu söyledik arkadaşlar. O zaman bu açı yüz kırk dört ise bunlar karşı durumlu açılardır diyebiliriz. Karşı durumlu açıların toplamları yüz seksendir. yüz seksenden yüz kırk dört çıkarsam arkadaşlar buraya otuz altı kalmış olur. Yine bu açının tamamı da arkadaşlar düzgün çokgen olduğu için yüz kırk dört olacaktır. O zaman yüz kırk dörtten de arkadaşlar otuz altı çıkarsam ben ne yaparım? X'i bulurum. Bu da kaç olur arkadaşlar? yüz sekiz olmuş olur diyebiliriz. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Burada da bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgen arkadaşlar eş olan ikizkenar yamuklardan oluşturulmuş. İkizkenar yamukların dar olan iç açıların ölçüleri kırk beşer dereceymiş. Yani arkadaşlar şuradaki açılar eşitmiş ve kırk beşer dereceymiş. Bu durumda yamukların alanlarının oranı da bakın S'e iki S olarak verilmiş. Buna göre dört var, yedi var. İkizkenar yamukların X olarak verilen uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada yamukta alan kullanacağız. Bir yamuğun alanı şöyle bulunur arkadaşlar. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü ikiden bulunur. Alt tabana A, üst tabana C, yüksekliği de H dersek arkadaşlar. Bölü iki dediğimiz zaman arkadaşlar yamuğun alanını bulmuş oluruz. Burada bakın alt taban var, üst taban var fakat yükseklikler yok. O zaman biz ne yapalım arkadaşlar? Yükseklikleri bulalım. Şuradan bakın bir tane dikme insek bu yüksekliktir arkadaşlar. Aynı şekilde diğer yamukta da dikme insek bunlar bakın arkadaşlar ne olacaktır? Eşit olacaktır. Hatta burada bir kare vardır. Aynı şekilde arkadaşlar şunları çizersek burada da arkadaşlar şu iki uzunluk eşit olacaktır. Ve aynı şekilde buraya da çizersek arkadaşlar bu uzunlukların eşit olduğunu ne yapacağız? Söyleyeceğiz. O halde şu yüksekliği h dersek arkadaşlar burası da h olur. Şuraya da h dersek burası h olmuş olur. Burası da yine h ise bu da arkadaşlar h'tır. Ve yine aynı şekilde bunlar da h olacaktır. O halde bakın burada bir h var, burada bir h var, burada bir dört var. Ortadaki uzunluğu arkadaşlar ne kalacaktır? dört eksi iki h kalacaktır.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar dörtten köşelerdeki h'ları çıkartırsak dört eksi iki h kalmış olur. Aynı şeyi burada yapacak olursak arkadaşlar yedi eksi iki h diyeceğiz. Çünkü neden? Burada yine bir h var. Burada da bir h var. Bunları yediden çıkarsak burası bulunmuş olacak. Yani ne yapmış olduk? Yamukların hem alt tabanını hem üst tabanını bulmuş olduk arkadaşlar. Burada da aynı şekilde ve alanlar bire iki orantılı. Şimdi arkadaşlar bu yamukların yükseklikleri eşit olduğu için alan da alt taban artı üst taban çarpı h bölü ikiden bulunduğu için sadece bakın h bölü ikileri sadeleştireceğimizi düşünürsek sadece tabanların toplamlarının oranı alanların oranı verecektir diyoruz. Bunu da zaten arkadaşlar biz kural olarak yamukta hem de paralel kenarda veriyoruz. O halde diyorum ki yamukların alanlarının oranı tabanların oranı olduğuna göre önce küçük yamuğun alt tabanını üst tabanını topluyorum. Bakın burası dört, burası dört eksi iki h arkadaşlar. Bölü diyorum. Diğer büyük yamuğun tabanı yedi, üst tabanı iki h. O zaman ne diyeceğim? yedi artı yedi eksi iki h diyeceğim. İşte bu nedir? Alanlarının oranını verir arkadaşlar. Çünkü yükseklikleri eşitse tabanların toplamlarının oranı bize alanların oranını verecektir. O zaman şuradaki S'leri sadeleştireyim. Sonra içler dışarı çarpımı yapalım arkadaşlar. Bakın burada sekiz olduğu için iki ile çarparsam on altı olacaktır. Eksi iki h var. iki ile çarptım dört h oldu. Burada yedi yedi on dört. Burada da bir olduğu için arkadaşlar on dört eksi iki h diyeceğim. on dördü sol tarafa atarsam on altıdan çıkarsam arkadaşlar iki kalır. dört h'ı da bu tarafa atarsam artı dört h olur. iki h'ı çıkartırsam ne kalır? iki h kalır. O zaman h buradan arkadaşlar bir çıkar. Yalnız biri aldığını hemen şık işaretlemeyin arkadaşlar. Çünkü bize onu sormuyor. Bize neyi soruyor arkadaşlar? Bize x'i soruyor. O da nedir arkadaşlar? dört eksi iki h'tır. O zaman h yerine bir yazarsak dört eksi ikiden arkadaşlar cevabımız ne olmuş olur? iki olmuş olur deriz. Geçelim bir sonraki sorumuza. Burada da bir eşkenar dörtgen var. Uzunluklar verilmiş arkadaşlar. on üç, on üç diyor ki alan A B C'de kaçtır diye soruyor. Öncelikli olarak arkadaşlar şuradaki bakın ben A ile F'yi birleştirdiğimde burada eş üçgenler oluşacağını düşündüğümüzü söyleyebiliriz. Dolayısıyla burasının arkadaşlar on üç olması gerektiğini söyleriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir ikizkenar üçgen çıktı. Bir eşkenar dörtgenin alanı da arkadaşlar nasıl bulunur? Köşegenlerin çarpımının yarısından. Yani A C çarpı B D bölü iki diyeceğim arkadaşlar. Ben bu eşkenar dörtgenin alanı için. Ama ben ne yapmalıyım o zaman? Şu an köşegenleri bilmiyorum. Köşegenleri bulmalıyım. İlk olarak arkadaşlar ne yapalım? Şu onu kullanarak arkadaşlar şu uzun köşegeni bulmaya çalışalım. Bakın arkadaşlar B ile D'yi birleştirdim. Bu durumda burası bakın buraya tabana paraleldir ve orta tabandır gördüğünüz gibi arkadaşlar. Orta taban tabanın yarısı olduğundan dolayı şu çizdiğimiz köşegenin uzunluğunun yirmi olduğunu ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz.
Gelelim diğer köşegeni bulmaya. Diğer köşegen için de arkadaşlar bakın ne yapalım? Şuradan çizelim. Bakın bu da köşegendir. Eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişir. Ve arkadaşlar bu da buna paralel olduğu için şurasında doksan olduğunu söyleyebilirsiniz. Onu da ikiye bölersek arkadaşlar burası ne olur? beş beş olur. Bu durumda gördüğünüz gibi bakın beş var, on üç var. O zaman arkadaşlar şu uzunluk içinde ne diyebilirsiniz? on iki diyebilirsiniz. Çünkü neden? beş, on iki, on üç üçgeni var. Şimdi gelelim arkadaşlar köşegenin tamamına. Bakın bir kısmını bulduk. Yukarısı da var. Burada da arkadaşlar şunu görmemiz gerekiyor. Bakın D E uzunluğu ile E C uzunluğu birbirine eşit arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın D E ile E C birbirine eşit. O zaman arkadaşlar şu uzunlukla şu uzunluğun ne olması gerekir? Eşit olması gerekir. Yani ben buraya arkadaşlar A dersem burası A olur. Bir de şunu biliyoruz biz eşkenar dörtgende köşegenler birbirine ortalar. Yukarısı iki A'sı aşağısında iki A olması gerekiyor. O yüzden burada iki A diyeceğiz arkadaşlar. iki A ile A'nın toplamında kaçı verecek? on iki verecek. Dolayısıyla arkadaşlar üç A on iki ise A buradan arkadaşlar kaç çıkacak? dört çıkacak. Yani şu uzunluk demek ki dörtmüş. E burada bir on iki vardı arkadaşlar. Bir de dört var. Topladık arkadaşlar. Köşegen uzunluğu ne oldu? on altı oldu. O zaman demek ki bakın bir köşegen uzunluğu yirmi. Diğer köşegen uzunluğu arkadaşlar bunun tamamı on altı. Görüyorsunuz bakın A C köşegenin tamamı on altı. E, A C çarpı B D bölü iki demiştik arkadaşlar. O zaman bakın ne yapacağız? iki ile yirmi sadece on olacak burası. on çarpı on altıda kaç yapacak? yüz altmış yapmış olacak diyeceğiz. Evet. Bu soru bu şekilde geçtik otuz dokuzuncu soruya. Burada da arkadaşlar yüksekliği on iki birim, tabanı on birim olan kare dik piramit içerisi biçimindeki kutunun içerisine en büyük hacimli bir küp yerleştirecekmiş. Bu küpün bir yüzü piramidin tabanı çakışık olduğuna göre küpün bir kenar uzunluğu kaç birimdir diye soruluyor. Arkadaşlar buraya bir öncelikli olarak ne yapalım? Bir piramit çizelim. Şöyle bir piramidimiz olsun arkadaşlar. Ve bu piramidin içerisinde arkadaşlar biz ne yerleştirecekmişiz? Bir küp yerleştirecekmişiz. O zaman arkadaşlar şöyle de küpü kabataslak ne yapmış olalım? Çizmeye çalışalım. Şöyle bir küp ve tabana da ne olacak arkadaşlar? Değecek, yani yerleşecek arkadaşlar bu küpte. Şimdi bakın arkadaşlar dikkat ederseniz bu durumda bu küpün e, yukarısı bir piramit olmuş olacak. Bakın bir, bu küpün yukarısı arkadaşlar bir piramit olacak. Küpün bir ayrıtını arkadaşlar A diyorum. Tabanında bir kenarı on olduğuna göre arkadaşlar on diyebilirim. O zaman burada oluşan bakın piramitle en büyük piramit nedir? Benzer piramitlerdir arkadaşlar. Bir de bana ne vermişler? Yükseklik vermişler. on iki. O zaman ben benzerlik oranını arkadaşlar yüksekliğin oranı olarak kullanabilirim. O halde K için ben tabanların oranı olan A bölü onu yazıyorum. Yükseklik için de arkadaşlar ne yapmam lazım? Yukarıdan aşağı bir tane dikme indirmem lazım. Dikme nereye gelecek? Tabanın ağırlık merkezine gelecek arkadaşlar. Bu durumda bakın küpün bir ayrıtı A ise şuraya da ne kalacak arkadaşlar? A kalacak. O zaman bakın üstte kalan yüksekliğe ne diyeceksiniz arkadaşlar?
on iki eksi A diyeceksiniz. Çünkü büyük piramidin yüksekliği arkadaşlar on iki. O zaman aşağısı A ise yukarısı on iki eksi A olacak. Ha biz ne diyoruz arkadaşlar? Piramitte tabanların oranı, taban ayrıtlarının oranı yüksekliklerin oranı eşittir. Çünkü burada benzerlik var. O zaman arkadaşlar on iki A'nın tamamı yükseklik ne olacak? on iki. Oranı bize tabanların oranı verecek, benzerlik oranı verecek. O zaman şurada bir sadeleştirme yapalım. beş diyelim, şuraya da altı diyelim. İçler dışlar çarpımı yapalım. altı A eşittir altmış eksi beş A olsun arkadaşlar. beş A'yı karşıya attım. on bir A oldu. on bir A altmış eşitse A da buradan arkadaşlar kaç çıktı? altmış bölü on bir çıkmış oldu diyorum. Evet, geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Yani son sorumuza. Arkadaşlar burada da bir prizma sorusu var. Bir küpün içerisinden arkadaşlar kare prizma çıkarılmış. Diyor ki kalan cismin yüzey alanı iki yüz seksen olduğuna göre x kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar bu tip sorularda bakın yüzey alanı bulurken diyoruz ki görünen yüzeylerin alanını bulup iki ile çarpacağız. Yalnız dikkat ederseniz arkadaşlar buradan çıkarılan cisim bir küp değildir. Nedir arkadaşlar? Bir kare prizma. Bakın karedik prizma. O zaman arkadaşlar bu prizmanın yüksekliği kaçmış? altıymış. Önce bunu söyleyelim. Şimdi diyoruz ki bir küpün ya da bir cismin prizmanın arkadaşlar yüzey alanını bulurken görünen yüzeylerin alanını bulup iki ile çarpacağım. Bakın mesela bu yüzey görünen yüzeydir ve birer ayrıtlar arkadaşlar altı olduğundan dolayı alan otuz altıdır. Sağ tarafta yine aynı şekilde arkadaşlar ne olacaktır? otuz altı olacaktır arkadaşlar. İçtekilerin alanları için arkadaşlar burası x burası altı olduğu için bu dikdörtgendir. Bunun alanı altı x olacaktır. Burası da arkadaşlar ne olacaktır? altı x olacaktır. Peki neresi kaldı? Bakın şu yüzey kaldı. Hem ön tarafta hem arka tarafta olan bu yüzey. Bu yüzeyi nasıl bulacağız? Bu yüzeyi de arkadaşlar karenin alanından karenin alanını çıkartarak bulacağız. Yani altının karesi eksi x'in karesi diyeceğiz. Yani otuz altı eksi x kare olacak. Şimdi görünen yüzeylerin alanlarını bulup arkadaşlar ya da toplayıp iki ile çarpacağım. Çünkü neden? Her görünen yüzeyin arkasında bir de görünmeyen yüzeyi vardır arkadaşlar. Her görünen yüzeyin arkasında bir görünmeyen yüzey vardır. O zaman bakın ne yapıyorum? Önce otuz altıları topluyorum. Burada bir otuz altı eksi x kare var. Şurada da iki tane otuz altı var. Toplarsak arkadaşlar yüz sekiz eksi x kare yapar. Başka ne var? Bir de içteki şu yüzeyler var arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın altı x altı x on iki x yapacak. Bunların da iki ile çarpımı arkadaşlar bize ne verecek? Toplam yüzey alanını verecek. Yani iki ile çarpmak yerine bakın iki yüz seksen olduğuna göre ben bunu ikiye bölersem burasının yüz kırk olduğunu söyleyebilirim. O halde arkadaşlar bunların hepsini karşıya atıp ne yapalım? Denklem çözelim. sıfır diyelim arkadaşlar buraya. X kare eksi on iki x yüz sekizi yüz kırktan çıkarsam arkadaşlar ne olur?
otuz iki olmuş olur. Bunu çarpanlarsak sekize dörttür. Ama burası eksi olduğuna göre eksi sekiz, eksi dört olabilir. O halde x sekiz ya da x dört olabilir arkadaşlar. sekiz olamayacağını biliyoruz. Çünkü neden? Bir ayrıtı altı olduğu için x'in altıdan büyük olmaması lazım. O zaman demek ki arkadaşlar bunun bir ayrıtının uzunluğu kaçmış? dörtmüş diyoruz. O zaman cevabımız da B seçeneği olur diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de N F T T Y T iki sınavının geometri soru çözümünü yapmış olduk. Abone olmayı ve arkadaşlarına tavsiye etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.